Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Ejder Yeti Klon saldırısı gerçekleştireceğiz. Hem de Efsane Ligi'nde. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Sonsuz Büyük Kitaba bir nerf geldikten sonra korkmuştuk. Yeti Klon hala çalışacak mı çalışmayacak mı? Kafamızda soru işaretleri vardı ama saldırıyı çok dikkatli yaparsanız gerçekten çok hızlı ve çok rahat bir şekilde üçlüye ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Ordu mükemmel ötesi. Kesinlikle burada sadece üç tane yeti alın. Yanında okçu, barbar falan olmasın arkadaşlar. Çünkü yanlışlıkla onları klonlayabilirsiniz. Ordunuzun dizaynı direkt bu şekilde olsun. Hem de hayvan ve ekipmanları da bu şekilde değerlendirmenizi tavsiye ederim. Şampiyon yürüyüşü olmayacak. Tilkiden o yüzden verim almıyorum. Çünkü roket mızrak kullanımı yapacağım. Direkt bir taraftan kraliçeyi atıp özellik basacağım. Bir taraftan şampiyon atıp özellik basacağım. Sonra ortadan ejderleri spamlayacağım. Birazcık bekleyeceğim. Koruyucu özelliğini basıp arka taraftan sonra zeplin atacağız ve çatır çutur üç yıldızlarımızı inşallah göreceksiniz. Haydi buyurun, savaşlarımız başlasın. Belediye binası dış tarafa yakın bir düzenle başlangıç yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi üst tarafa bir bakalım. Klan kalesi varmış. Oradan direkt belediyeyi ayıklar mıyım diye düşündüm de yok, zor. Şimdi ateş atarlar aşağı tarafa bakıyor. Keza püskürtücüler de sıkıntılı noktada. Başlayacağımız etap şöyle koruyucuyu bir havaya almayı unutmayalım arkadaşlar. Püskürtücü ön taraftan bir temizlensin. Şöyle bir devok galiba kurtarır. Ay çok kötü attım lan. Çok kötü attım. Abo, yandık şimdi. Püskürtücüyü oradan alamadığımız için köye arka taraftan saldırı gerçekleştirmek zorundayım. Üst tarafı ama klan kalesi etabını nasıl aşacağız şampiyonla? Sıkıntı. Neyse alt taraftan başlayacağım abicim. Şöyle bir şampiyonu gönderelim. Şampiyon okçuyu aldıktan sonra roket mızrağını devreye soktum. Elektro çizme ile birlikte iki tarafın daraltmasını gerçekleştiriyoruz. Ordu kaymayacak noktaya geldi. Şöyle ejderlerimi gönderip balonlarımı atıp koruyucu ve minyon prens hamlesi yaptım. Aksiyon figürümüzü merkezde erittiler. Şimdi püskürtücünün buradan bir tanesini kesinlikle almamız gerekiyor. Evet, Zeppelin'i göndereceğim. Bir beklemedeyim abicim. Ordu biraz daha merkeze girsin kafasındayım. Şimdi Zeppelin'imi gönderdim. Birazdan bir koruyucu özelliği basacağım. Şampiyon sen de gir içine. Şampiyon gir ya abicim. Şampiyon kenardan köşeden öldün. Bedavadan öldün. Zeppelin ulaştı abicim. Burada bir sıkıntı yaşamadık. Şöyle hemen arka taraflara, ön taraflara, her yere klonlarımı atıyorum. Tam merkezi de öfkemi çatlattım. Çok güzel. Minyon Prensimizin özelliğini atalım. Arka taraftaki X Y'yi olsun, ateş atarı olsun, bunların temizliği bizler için önemli. Ve baktığınızda aslında saldırı yaptığımız köy sıkıntılı. Niye sıkıntılı? X yayları hava kara abicim. Direkt ejderi anti bir düzen oluşturulmuş. Biz bu düzenden üç yıldız almak için çabalıyoruz. Baktığımızda köyde savunma namına bir şey kalmadı. Çünkü koridorumuzu çok güzel oluşturduk ve ejderleri muazzam bir şekilde içine aldık. Sadece buradaki saldırıdaki sıkıntı, kraliyet şampiyonumuz da koruyucunun içinde olsaydı erkenden ölmeyecekti. Ekstra ekstra verim alacaktık. Ama buna rağmen üç yıldıza ulaşmayı başardık. Arka tarafta bize sıkıntı çıkartacak bir X y'yi var. Arka tarafta da bizim öyle bir ordumuz var ki zaten hakkını verecektir. Yani Minyon Prens'i aslına bakarsanız Anka'yı çok yakıştırıyorum. Çok takmak istiyorum. Fakat şampiyon da roket mızrakla birlikte tilkiden doğru düzgün hiç verim alamıyor abi. Roket mızrağı fırlatırken tilki gidip ön taraftan Ölüyor direkt. Şampiyonun roket mızrağından çok verim alınmıyor bu doğrultuda. O yüzden bu şekli, bu hali çok daha başarılı. X yayında temizledik. Son bir altın toplayıcımız var. Onu da aldıktan sonra üç yıldıza ulaşacağız. Bu orduda çok dikkat edilmesi gereken nokta ejderlerin koruyucu özelliğiyle birlikte on numara basılması arkadaşlar. Çünkü şifa kitabımız yok. Askerlerimizin canı dolmuyor ve bu doğrultuda sonsuz büyü kitabının önemi fazla. İkinci savaşımıza geçebiliriz. Belediye binası merkezde görünmezlikli bir düzenle karşı karşıyayız. Açıkçası çok sevdiğim düzenlerden, bu ordunun çok güzel gittiğine inandığım düzenlerden bir tanesi arkadaşlar. Püskürtücüler yan taraflı yerleştirilmiş. Gireceğim noktanın tersinden bir tanesini alıp bir de görünmezliği aktif edersem benim için muazzam olur ama yani birinci saldırıdan sonra biraz devok konusunda tedirginliğim var. Şöyle atıyorum abi, şuradan bastım. Abicim bu nasıl bir devok? Sadece görünmezliği aktif edebildim. Sağ taraftan direkt şampiyonumu atıyorum arkadaşlar. Şuradan da bir tane ejder bırakıyorum. Evet, alanı daraltmaya çabalıyorum şu an. Gayet de güzel temizledik. Şöyle ejderlerimizi gönderelim. Balonlar gelsin güdümlü müdümlü çıkarsa diye. Koruyucu minyon prens patlattım. Daha sonrasında Zeppelin'imi de göndereceğim. Bekleyişteyim. Evet, gayet güzel. Ordumuz şurada dağılmak üzere hafiften ama koridorumuz güzel bu arada. Şöyle koruyucu özelliğini pıtlattım. Arka tarafa doğru yetilerimi klonlayacağım arkadaşlar. Arka tarafa doğru patlattım. Şöyle de bir öfke yapıştırdım. Tamam. Çok güzel bir yeti klon gördük. Ejderlerimiz de verim vermeye devam ediyor. Arka taraftaki kaya saçarı indireceğiz. Cehennem Kulesi etabına doğru birazcık ordumuzun kayması lazım. Merkezi yetilerle temizlediğimiz için ejderlerin bir kısmı sola, bir kısmı da sağa kaydı. Şimdi Minyon Prens'in ölmemesi için bekliyoruz arkadaşlar ki ölmez. Orada balon da var. Sağ tarafta koruyucumuz, hapşırığımız, yetilerimiz. Çok rahat bir üç yıldız geliyor gördüğünüz üzere. Minyon Prensimiz hava savunmasına denk gelmeden tamam. Özellik içinde çok güzel bir nokta oldu. Öfkeli jelimiz beklerken şöyle bir özellik basalım. Hava savunması var çünkü çok da fazla riske etmek istemedim. Küçük çıkan minyonlarımız orayı tanklarken öfkeli jelle birlikte Minyon Prensimiz de hava savunmasını alır diye taktik yaptım ki bu konuda da gayet başarılı olduk. Öfkeli jel tanklarken aldık. Son bir hava savunması var. O da bizi durduracak kadar güçlü değil. Aksiyon figürümüz hayatta. Koruyucumuz bay bay olacak ama seken topu ejderler Minyon Prens de alacaktır. Hava savunmasını temizledik. İkinci savaştan da bomba gibi ayrılmayı başarıyoruz. Ordu gördüğünüz gibi çok hızlı sürede üçlüyor arkadaşlar. Tabi düzenin de çok önemi var. Hani Efsane Ligi'nde bu savaşı yaparken dikkatli olmalısınız. Ama Klan Savaşı lig olduğunda düzeni gördüğünüzde aha burası direkt bu orduya uygun diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Efsanede böyle farklı farklı düzenler gelince çok da fazla klon verimi alamazsanız belki sıkıntıya düşersiniz. O konuda da hani illa bu taktiği değil de önden zeplin atıp yetileri klonlayıp bölgeyi temizledikten sonra mesela başka bir noktadan kraliçesini atarsınız. Şampiyonunuzu en sona saklarsınız gibi gibi. Evet, buyurun son savaşımıza geçelim. Görünmezliklerle kuşatılmış bir düzenle karşı karşıyayız arkadaşlar. Şimdi bu düzene nereden saldırı yapabiliriz? Merkezden hem püskürtücüleri hem de görünmezlik kulelerini alacak şekilde bir hamle yapmak istiyorum.
Şampiyon konusunda birazcık kararsızım. Sol dış tarafta direkt şampiyonlar ve kaya saçarlar olduğu için yani o noktadan çıkışımız birazcık muamma. Yapacak bir şey yok. Her türlü buradan saldırı yapmam gerekiyor. Şöyle çaprazlı bir devok attım. Püskürtücüleri almayı başardım. Mutluyum. Bu sefer tutturdum abi. Sol taraftan hemen roket mızrak devrede. Bir tane ejder attım orada. Şampiyonun birazcık dikkatini dağıtalım. Bir tane daha ejder attım. Rakip şampiyonu hızlıca temizlersem roket mızraktan fazla fazla verim alırım kafasındayım. Sağ taraftaki seken top hem kraliçemi hem de aksiyon figürümü mahvetti arkadaşlar. Kaya saçarında bir tanesini temizledik. An itibariyle alt tarafında temizlenmesini bekliyorum. Alt tarafta temizlenirken şöyle ejderlerimi gönderdim. Hızlıca savaşımı başlatıyorum arkadaşlar. Okey. Gayet güzel girdik. Şu sol taraftaki kahraman salonu bize sıkıntıya düşürürse bozuşuruz. Şöyle zeptenimizi de gönderelim artık. Koruyucu özelliğini şu an basmama gerek yok ya. Çok fazla savunma sıkıntı çıkartmayacaktır bizlere. Görünmezlik aktif olmadan şöyle merkezi klonladım ve öfkelendirdim. Aktif oldu an itibariyle ama belediyeyi alacağız. Sıkıntı yok. Koruyucu özelliğini hala basmadım. Merkez tarafta zaten sıkıntılı bir savunma düzeneği var. Birazcık beklediğimiz için problem yaşadık. Koruyucu özelliğini bastım. Minyon Prens'in özelliğini bastım. Mecbur. Minyon Prens ön tarafa koştu yani. Hızlıca koşarak gitti. Ama merkezden monoliti an itibariyle temizlemeyi başardık. Monolit tarafı temizlendikten sonra ordumuz sağ koridordan koruyucunun öfkesiyle birlikte hareket edecektir ve arka tarafta da baktığınızda savunma kalmadı. Yine üç. Yine üç. Abicim gerçekten ejder saldırısı konusunda güzel. Ha, ejder saldırısını genellikle görünmezlikli şampiyon yürüyüşlü çok fazla kullanan var. Keza ben de öyleyim ama bu orduya baktığımızda yani bu ordunun verimi de gerçekten güzel. Süreden patlama riskiniz yok. Ha, üç yıldızda kalmayıp iki yıldız doksan altıda bunda da kalabilirsiniz ama yani gördüğünüz gibi üç savaş yaptık, hiç ordumuz erimedi etmedi. Gerçekten başarılı bir ordu gibi duruyor. Hatta görünmezlikli şampiyon yürüyüşlü saldırıdan daha net bir ordu bence. Birazcık koridorunuzu güzel bir şekilde oluşturmanız gerek sadece. Onun dışında başka bir şey yok. Hani şampiyon erkenden öldü etti muhabbetine gerek yok. Ha, bu ordu kombinasyonunu zor modda kullanamazsınız. Ama yani normal efsane ligi, klan savaşı, klan savaş ligi buralarda bence çok güzel bir şekilde verim alırsınız. Çok rahat, çok kolay bir ordu kombinasyonunu. Öyle çok fazla kafa yormanıza da gerek yok arkadaşlar. Gönderin, spamlayın, üçleyin, geçin. Zeplin'i birazcık geç atın. O konuya dikkat ederseniz başka bir problem yoktur. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.